Misin bir zahmet? Salih, iPad'i getirebilir misin? Lütfen. Aman yarabbim. Eyvallah kardeşim. Büyük ihtimal ne denir ona? Oğlum süreli mi lan bu? Dur bakayım. Oh yes. Abi neyim ben ya? Ya ben neyim abi ya? Yayına başladık, bordo bereliler başladı abi. Çok iyiyim abi ya. Maşallah harbi diyorum. Allah nazarlardan saklasın ya. Aman ya Rabbi. Yani kendimi övmek gibi olmasın ama fenayım ya. Evet eyvallah, tamam güzel. Hadi bakalım. Oğlum hava çok güzel lan oyunda. Öyle abi. Bakalım bakalım. Dur lan, kulaklık açık mı? Tamam, sesimiz gidiyor büyük ihtimal size. Şimdi burada biraz snipercılık yapacağız. Tabi. Snipercılık kolay iş değil. Tabi. Herkesin yapacağı her yiğidin harcı değil yani. Abi bak adam gidiyor, görüyor musun? Ha. O bak bizim tank onu halletti aga. Şimdi burada abi adamlar var. Burada adamlar. Ya benim kaçmam lazım şu anda hemen. Evet abi biraz daha hızlı kaçmamız lazım. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Bu tank ne işe yarıyor acaba? Hop abi bu da öldü. Aa Kerem Paşa öldü aga. Kerem Paşa Mortingen, hadi bakayım. Ya ben ne yapıyorum? Yayın açınca falan böyle bir becerilerim mi yükseliyor? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor anlamıyorum. Evet abi bunları bizden abiler. Tamam şöyle etrafı koşturalım biraz. Hay Allah. Evet abi burayı temizledik görüyorsunuz. Yani üç adam aldık ama o üç adam buranın bel kemiğiydik. Bel kemiğiydi yani o üç adam. E, temizledik onları. Artık halkımız burada istediği gibi savaşabiliyor. Gördüğünüz üzere. Tabi buralar biraz sıkıntılı mahalleler.
Girilmeyen mahallelere giriyoruz. Tabii zor oluyor. Bakalım her an ölebiliriz. Yaşayabiliriz, yaşatabiliriz. Her türlü durum burada var. Burada bir sesler geliyor ama bir şeyler oluyor ama tabii şu an bir şey belli değil. Her an her şey olabilir. Burası Orta Doğu dayı. Aman yarabbi, izleyici sayısı ikiye çıktı. Evet abi, adamlar burada bir yerde. Adamlar burada bir yerde. Sıkıntı da sıkıntı. Biraz yükseğe çıkalım. Sonuçta sniper'ız, o kadar. Sniper olmuşuz. Burada bir abimiz var bizim. Evet. Evet abi. Bu bölgede bir arkadaşlar var. Aleykümselam Eren. Hoş geldin. Bu adamlar nerede ya? Neden mi lan? Hayda, adam ölmedi birader. Evet, Loki'yi de aldık. Loki de Mortingen olduğuna göre devam edebiliriz. Bizim arkadaş ölecek sanki ama bilemiyorum. Biz her an ölebiliriz. Hop, ne oluyor, bize mi sıkıyorlar? Oo, burada bazı sniper arkadaşlar var galiba. Sıkmaya çalışıyorlar. Şuradan şuraya hop atladık. Şuraya gidersek bayağı bir adam görürüz herhalde. Şuraya, aa, mermi var burada, mermi alalım. Mermi işe yarar. Evet, şimdi koşalım biraz. Şöyle buraya bir şey koyalım böyle. Abi bu bölgeyi biz aldık mı? Alıyor muyuz? Burayı temizlendi o zaman burası. Hadi gidelim oraya. Evet hadi bakalım. Şöyle atlarsak. Ne oldu Mişacığım? Neyin var? Bunlar bizden arkadaşlar yine. Evet, buralar tabii sıkıntılı yerler. Çok daha sıkıntı. Her an ilerlediğimizde daha da sıkıntıya yaklaşıyoruz tabii. Ama bizim arkadaşlar iyi oynuyor ama maçı kaybediyoruz. Yarı yarıya şu an kaybediyoruz. Ee, az kaldı tabii maçın bitmesine. Ölüyoruz yani. Bakalım. Bu memlekette kötü adam kalmamış abi. Bad guy koymamış, kalmamış burada. Bizim uçaklarımız uçuyor. Tanklarımız, adamlarımız güzel güzel buraya yerleşmişler. Evet. E, güzel. Bir araç falan olsaydı tabii güzel olurdu. Şöyle bir araç var ama burada bir işe yaramaz. O olsun, binelim, ne yapalım. Şu an elde bu var. Böyle Battlefield'ın böyle bir saçmalığı da var tabii. Siz şeye geçene kadar, şoförlük yerine geçene kadar tuşa bastırıyor. Tamam. Öyle. Öyle bir şeye bindik. Belki yürüsek daha hızlı giderdik ama olsun. Böyle bir şey, böyle bir şey. Gidiyoruz bakalım.
Evet tabii çok açık tedirgin şu an. Çok zaten maçı yenebiliriz ha şu an aslında. Nereyi kaybediyoruz? C nerede abi C? Ben C'yi kaybediyoruz mesela. C'ye vursak dümeni diyeceğim de C de uzakmış. Tamam. Başka kaybettiğimiz mekan var mı abi? C'de biz şu an alabiliriz. Orada bir tane tankımız, arabamız, adamlarımız var. Aman ya Rabbim. Mayın döşemişler. Mayın döşemişler. Sadece bu kapıyı kapatmışsın abi, kedi çıkamıyor. Bırak açık kalsın. Sen de ses yapma ki yayın sıkıntı olmasın. Evet abicim. Bu abimiz burada. Bu abi burada bizim işimize yaramaz. Bizim D'yi ve C'yi almamız lazım. Tam maç da bitmek üzere ama biz yine de deneyelim. Bakalım ne oluyor ne bitiyor. Bakalım. Yanlışlıkla ateş ettik. Şöyle biraz puan falan kasalım. Şunları koyalım. Hadi. Şuralara işaret işaret atalım. Maç biter. Şurada bir adam var. Vurabilir miyiz? Adamı... Adamlar buraya mı doğru mu geliyor? Evet, vuramıyoruz. Suspend diyor, bir şeyler diyor. Adam büyük ihtimal bize şuradan veya şuradan gözükecek ama. Adamı vuramıyorum abi. Adamı vuramıyoruz ya. Adam profesyonel çıktı. Şu an büyük riske giriyoruz tabi. Adamda büyük ihtimal tüfek var. Tarama arama alamadı. Ama abi yendik mi? Yendik mi abi? Aleykümselam Salih. Evet yendik abi. İki farkla yendik. Mükemmel. Şahane ötesi. Bayılacağınız bir maç. Ha ben çok şey yapamadım. Aa, Best Squad diyor. Emir Baba. Bogdan Arda. Oğlum bunlar Türk lan. Bunlar Türk ha. Ben o Loki'yi öldürmüştüm ben. Birinciler Türk. Aferin lan size. Karşı takımdasınız ama olsun. Bizim memlekettesiniz. Evet abi bakalım kaç kilimiz var? on altı kilim var. Az olmuş abi. on yok lan, kaç kilim var? on kilim var. beş ölmem var. Falan filan bilmem ne. İşte. Öyle. Bakalım değmez. Evet. Chat mükemmel akıyor. Falan filan bilmem ne. Hayat. Evet abi, devam etmek istiyorum. Aa dur lan, yanlış şeye bastık. Mı yoksa devam ediyoruz mu? Bakalım. Büyük ihtimal menüye döndük. Hata ettik. Maça girmeyi bekleyeceğiz biraz. Ne yapalım? Bugün de böyle. Ne oluyor lan burada? Hadi be abicim ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, aç şu menüyü.
Bu ne oğlum? Evet abi. Burada boş boş beklettim sizi. Çünkü telefona dalmışım. Bu maça başlamışız. Ne dayı? kırk saniye diyor. otuz saniye içinde maç buluruz diyor yani. Rahat olun diyor. otuz saniyeye başlasın kardeşim diyor. Sıkıntı etme bunları diyor. Anladın mı? Mişa ne yapıyorsun lan? Oo güzel de. Burada bir uçak mı bulayım, ne yapayım, uçakla bir şeyler yapalım ya. Bu tank mank sürmek istiyorum. Ama bırakmıyor ki beni tabii gibi. Ay. Bir bakalım. Hay Allah. Evet, PlayStation uçuyor. Sıkıntı. Evet. Ne yapıyoruz ya bizim şimdilik? Burada bir helikopter var ama helikopteri ilk başta alırsak oyun bug'a giriyor. Tamam mı? Diyor ki sana. Abi diyor. İlk diyor başladığında diyor tank, mank, uçak alırsan diyor ben sana nefes aldırmam bu oyunda diyor. Yani ne demek o?
Abicim ne demek? Bug'a giriyor yani. Araç silahının nişan aldırtmıyor falan filan. Battlefield beş yapmışlar ama bir daha güzel. Bir niye oynamıyoruz derseniz abicim bir, biri oynamıyoruz çünkü abi, abi adam da ne kadar körmüş harbi diyorum. Bir vuramadı bizi. Bu herif de aynen öyle kör. Biz de körüz tabi. Öyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz üzere biz de yirmi kere vurmaya çalıştık. Hadi burada bari, bari, bari adam. Bazı sıkıntılı abiler var galiba. Nerede lan bu adamlar? Şuradan vurabilir miyiz? Vuramıyoruz. Bu tank çünkü. Abicim tabii biz de biraz körüz. Aynen öyle. Ya bu oynayacak adam yok ya. Bana oynayacak adam lazım. Birlikte oynayacağım. Harbi diyorum. Şimdi uçak var mı abi buralarda? Uçağımız yok şu an buralarda. Şu tanka gireyim ya. Aman yarabbim. Tank vuruyorlar tabii. İnersek patlarız. Burada az önce sıkıntılı adamlar vardı. Hala var. Aa ben yaşlanmışım ya, harbi diyorum. Rezillik yani, anlayacağınız. Ay. Türk mü var lan takımda acaba? Evet. Ya sniper'dan devam ediyorum ben. Aynen öyle. Sniper iyidir. Şunun çatısına matısına çıksam da iki adam öldürdük mü? Bir kere öldürdük mü herhalde? Ya şuradan bir yerlerden biri sızma girişiminde bulunmuyor mu? Şöyle şuralarda ben olsam buradan yirmi kere girmiştim yani. Karşılarında olsam o şurada bir abi var. Bizim sniper daha hiç sıfır kullanamadığı için çünkü bazı özellikleri yok. O yüzden pek bir şey yapamıyorum şu anda. Onu geliştirmeye çalışıyorum tabi. Galiba koşuyor. Adama baskı yapmışız. Baskı asisti aldık. Birinin yakınlarına doğru ateş ettiğin zaman onun ekranı ne kararıyordu? Ne mal adamım var biliyorum ya. Abi burada da adam var. Her yerde adam var lan. Oğlum öleceğim ya. Ha o zaman biz burada bir sniper almayalım. Ciddi diyorum bak. Hadi abi geç buraya ya. Gidelim biz bir medik alalım abi. Medik şu an bizim işimizi çok güzel görür. Yakın mesafede. Bunları parçalarız.
Ne oluyor lan? Kardeşim çık şuradan. Böyle mal mal bekleme. Öyle oyunlarda abi yerinde durursan, çok güzel bir yer bulmadıysan patlarsın. Al abi al sana can. Al, atmadım oğlum al. Evet abi. Birici kurtardı galiba anladığım kadarıyla. Yine asist yaptık. Bir kere adam öldüremiyoruz. Evet abi bunu aldık. Canımız azaldı. Biraz can lazım bize. Ne oluyor oğlum, adam mı var? Abi bir sus bırakın ama. Evet abi burayı temizledik. Ah! Can doldursaydık böyle olmazdı tabi. Senin boynu izlenmez ha. Bu oyun izlenmez sebebi de bu oyun öyle hızlı bir oyun olmadığı için abi millet demiyor ki lan. Bunun neyini izleyeyim birader? E tabi abi ben de izlemem ya. Kim izlesin ki? Ya sohbet muhabbet olursa anca o da birileri lazım işte. Şu anda da birileri yok online. Rainbow izlenir mi acaba da? Hiç kimse olmadan bir şey izlenmez abi. Ama sen de bir şey izlediğin zaman abi onun sohbetin muhabbetin ne varsa onu izliyorsun yani öyle. Hani ya da adam çok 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 iyi oynuyordur. Eğleniyorsundur, bilmem ne yapıyorsundur, zevk alıyorsundur. Ama abi biz iyi oynamıyoruz, tamam mı? Ne bileyim ben. Ya bu silaha bayılıyorum ha. Samuray kılıcı. Ha. Hiç oynamıyoruz. E, şu an böyle bir zevk alacağın bir sohbet de yok. Ama gelirsin buraya sor, soru sorarsın. Nasıl yapıyorsun? Bilmem ne oyun yaparsın. Gidersin. Adam var galiba. Evet, az kalsın ölüyorduk. Abi işte ne zamandır oyun oynamıyoruz. Oynayınca böyle oluyor. Yoksa şimdi tabi bu adama saldırmamıştım mesela. Çünkü benim silahım yakın mesafe. Onun silahı uzak mesafeye rahatlıkla sıkabilecek bir silah. Ama milyon beş seviye yapmışız. Ha, falan filan. Tank falan var mı kardeşim? Tank yok mu? Şu silahla mı oynayalım? Bak F gidiyor abi şu an. Beyaz alalım biraz. Tanklar, uçaklar geçiyor. Bir şeyler oluyor. Aksiyon gibi varmış gibi. Abi burada bir tank var. Burada bir tank var. Bir de çok iyi bir paket aldık az önce. Evet abi, bu abi bizi vurmaya çalışıyor ama vuramayacak. Böyle beceri yok. Ve patladı abimiz. Bu kadar basit. Battlefield zevkli oyun. Call of Duty oynayan, çok oynayan pek beceremez. Ama ikisini de çok iyi oynayabilirsiniz. Ama sadece Call of Duty'ye odaklanmış, pek mantık aramayan oyunlarda ya da çok detay sevmeyen oyunlarda çok da beceremezsiniz sanki.
İnsanımızın Battlefield'a pek ilgisi yok gibi bence. Gördüğüm kadarıyla etraftakilerin. Daha çok Call of Duty. Ya Call of Duty var güzel işte bilmem ne falan. Abi <clears throat> adamı göremiyorum ya. Ya böyle. <clears throat> Bizim millet abi ne bileyim. Pek böyle kaliteli oyunlar. Abi adam bizi alacak, bizi öldük ya. Şey yapmıyor herhalde böyle pek. Sıcak bakmıyor herhalde. Ya demek ki lan arkadaş herhalde. Herkes bunu oynuyor. Ben de bunu oynayayım mı diyor. Anladın mı? Nasıl düşünüyor bilmediğim için tam. Bilmiyorum abi yani. Yani tam şu an herkes Valorant oynuyor ama abi. Herkes LoL oynuyor. Adam ad Battlefield diyorsun. Adamın dünyadan haberi yok. Yani dünyada ben yok dedim yani. Oyuncuysan kardeşim ya. Hı, işte Türkiye'deki oyunculuk FIFA, LoL, Versus Call of Duty'den ibaret. Gibi gibi yani. Ah, abi ne yaptım ben öyle ya. Paraşütü tam açıyorduk, patladık harbi diyorum. Hem ne seviyor bizim şeyimiz, halkımız? Need for Speed sever mesela. Ben de Need for Speed sevmem mesela. Ayrıntılı oyun severim abi ben. Anladın mı? Canımı yenileyeceğim. Araba şöyle mi böyle mi? Gran Turismo'yu severim. Mesela şunu da severim işte. Gran Turismo çok güzel oyun, tamam mı? Mükemmel. Aynı simülasyonda aynı gerçeği yansıtan oyun. Ama ben bunda arkadaşlarımla böyle eğlence etkinlik yapamıyorum. O yüzden Gran Turismo'yu çok kez bıraktım. Yani çok kez sıkıldığım diyeyim, bıraktım değil. Sıkıldığım oluyor yani genel olarak. Giriyorsun. E, yarışları yaptık mı yaptık abi. Arabada aldık mı aldık. E tamam ben artık eğlenceli bir şeyler var ya. Anlıyor musun? Etkinlik yap. Mesela Call of Duty abi ne yapıyor işte bilmem ne. Ee, ne yapıyor? Abi mesela diyor ki kardeşim al abi sadece R P G ile oyun oyna. Ne tamam abi. İşte ne bileyim diyor ki abi git saklambaç oyna. Böyle modlar çıkarıyor. Diyor ki kardeşim senin canın sıkılmıştır abi. Adam öldür öldür nereye kadar? Team Deathmatch nereye kadar? Domination nereye kadar? Al abi sen böyle bir saklambaç oyna. Bir dene şunu bakalım nasıl. Seversin sevmezsin. Bak aç bunda yayın aç, bu izlenir diyor mesela. Bunu stream et diyor abi. Yayınla diyor. Yani şu anda lütfen bir yayınlara girin bakın. Millet ne oynuyor?
Battlefield'ın izlenmesine bakın. Bir de böyle acayip bağımsız oyunların izlenmesine bakın. Tamamen değişiyor. Bu oyun sektörüyle beraber tabii birçok sektör değişiyor. Yani artık böyle mükemmel kaliteli oyunlar değil de insanların böyle çok yüksek fiyatlara değil böyle yarı fiyatına, normal oyunların yarı fiyatına alacak, kaliteli bir oyunu yarı fiyatına alacak oyunları alıyor. Bir hafta, iki hafta, belki üç gün, beş gün arkadaşlarıyla oynuyor. Yayını yapıyor, modası geçiyor ve bırakıyor. Anladın mı? Yani eskiden, yani şu anda Türkiye'de öyle değil mesela. Adam bir C S bir başlıyor abi. Hayat boyunca onu oynuyor. Abi git bir başka bir şey dene ya. Anladın mı? Milyon tane oyun var abi. Başka bir şey dene. Böyle bir şey evriliyor. Yani kısa süreli zevk verecek. Modası geçecek sonra. Herkes bir an onu oynayacak. Tamam mı? Yayın yapacak. Parasını kazanan kazanacak. Eğlenen eğlenecek. Olacak bitecek. Şu an durum bu. Battlefield tarzı, tarzı oyunlar da daha uzun vade. Anlık olarak çok oynanmıyor. Anlık olarak daha çok o bağımsız oyunlar bir hafta, iki haftada veya bir iki ay modası olup bitiyor. Çünkü herkes herkes bir anda oluyor. Herkes bir anda bırakıyor. Anlıyor musun? En çok oynanan aynı anda anlık oyuncusuna sahip olan en çok oyunlar onlar oluyor. Anlıyor musun? Adam çok fazla para harcamadan, çok fazla bütçeyi aşmadan bir oyun yapıyor. Bağımsız oyun indie deniyor herhalde. Sonra parasını kazanıyor, bırakıyor oyunu gibi. Mesela Among Us. E bu oyun yıllarca vardı. E ne oldu abi şu en son bir sene önce mi, altı ay, yedi ay önce mi ne bir mod oldu. E ne oldu abi? Bir iki yayıncı açtı, bir iki YouTuber açtı. E reklamı yapılmıştır biraz. Parası verilmiştir. Güzel mod oldu. Güzel oynadık, sevdik, güldük, eğlendik. E bıraktık şimdi. Gibi gibi. Aa ne çıktı mesela? Ne denir? Ee, Fall Guys çıktı değil mi? Fall Guys. Abi acayip jelibon adamlar koşturdu. İşte parkur yaptı. Zevkli mi de çok zevkli. Hala oynasan yine zevk alırsın, alırsın tabii. Niye almıyorsun? Arkadaşlarına giriyorsun. Çok zevk alıyorsun. Anladın mı? Bu adamlar parası kazandı. Güncelleme yapıyorlar mı? Yapıyorlar ama ilk baştaki gibi bir ciddiyet yani e, böyle bir o Among işte ne bileyim Fall Guys lafı geçmiyor. Yayıncılara bakıyorsun az. İlk başta bak herkes onu oynuyor. Moda olduğu zaman. Yani böyle şeyler yapmak lazım. Böyle bunlar izlenmez. Bunları böyle damak tadı olan oyuncular mı diyeyim? Veya farklı tadı olan mı? Farklı damak tadı olan oyuncular seviyorlar çok. Ben bu oyunu alayım abi. Bir yıl boyunca oynayayım. Sonra yenisi çıksın onu alayım. Onu alayım. Öyle öyle diyen de var. E bunu zevkini oynuyor mesela. Ama yayıncılar daha çok ne moda ne çok izlenir. Bakayım ben bu oyunu oynasam becerebilecek miyim? Gibisinden bence. Çünkü herkes her şeyi beceremez. Herkes her şeyi komik bir şekilde insana sunamaz. Kolay bir şey değil.
Eğim almak, bilmem ne koşturmak. Abi bu ne? Hiç kimse yok yayında lan. Şu an kimse izlemiyor diyor. Olsun, sağlık olsun. Gibi. Ya mesela Forza Horizon. Bak Need for Speed abi hiç gerçekçiliği yok. Çok tutmaz. Tutmuyor da. Anlıyor musun? E Heat çıktı. Nefesi Heat çıktı abi. Kim kaç tane yayın yaptı? Kaç tane edit yapıldı onunla ilgili ha? Bir daha bir şeye bak. Forza Horizon'a bak. Anladın mı? Anladın mı? Yani N F S'ye bak. Need for Speed'e bak abi, hiç gerçekçilik yok. Sadece drift bilmem ne. Arabaları mutlu ediyor musun? Ediyorsun ama abi. Tutmuyor. Neden? Abi çünkü hiçbir gerçekçilik vermiyor insana. Hiçbir güven vermiyor oyun. Ne araba sürme şeyi ne başka bir şeyi zevk vermiyor adama yani. Sevmiyoruz. Abi tank nereye gitti? Gran Turismo'ya bakıyorsun abi. Abi çok zevkli oyun. Ee, mükemmel görüntüsü var. Simülasyon oyunu. Gerçek hayatta ne yaparsan araba orada onu yapıyor yani. Arabayı birebir çizmişler, koymuşlar. Ama yok abi, o da yayın olarak, pek olarak, bilmem ne olarak kullanılmadı. Ama abi Forza'ya bakıyorsun. Abi birisi diyor ki simülasyon oyunu, birisi diyorsun ki yok abi sadece zevk oyunu. İşte drift atabildiğim mükemmel bir oyun diyor. Ha şimdi bu oyun bir simülasyon oyunu değil. Forza. Ama çok da böyle tamamen zevk için mi? O da değil. Ha. Adamın ortasını yapmış abi. Bir oyun yani. Bu oyun deniyor yani sonuçta değil mi? Simülasyon oyun denmez. Ha. Abi adam Need for Speed'de Gran Turismo birleştirmiş. Belki o anlayışta yapmadı ama baktığın zaman böyle bir şey ortaya çıkıyor. Denklem veya bilmem ne, ne dersen. Birleştirmiş abi Need for Speed'de Gran Turismo'yu. Ya demiş ki gerçekçi olsun. E demiş ki abi insan buna zevk alsın. Zevk oynayabilsin. Bak modlar koymuş abi işte. Survival modu muydu işte. Battle Royale modu mu ne? Öyle bir şey koymuş. Ve bambaşka modlar. Abi oyuna kargo aracı koymuş. Demiş kardeşim al bunu sür. Buna sekiz silindir motor tak. İstediğini yap. Buna body kit tak. Ne bilmiyorum bunlar yapılıyor mu ama. Anladın mı? İnsanlar böyle şeyleri seviyor artık. Çünkü kitle genç. Kitle heyecanlı. Aynen öyle abi yani. İnkar eden var mı Allah'ını seversen? İnkar eden varsa yok kardeşim ben yapacağım Gran Turismo ama adam basacak arabayı simülasyon gibi sürecek, parasını ödeyecek. Bu abi sen beş yıl sonra aç kalırsın. Aç kalırsın abi.
Yani ortam böyle şu an. Oyun sektörü bu. Aynen öyle abi. Bu hiç gerçekçi değil diye artık neredeyse hiç kimse oyunu bırakmıyor. Anlıyorsun. E işte böyle. Ya eskiden de hep genel olarak böyle değil ama artık abi daha da değişiyor yani. Anladınız mı? Olaylar böyle abi. Hadi ben başka oyuna geçiyorum. O yüzden yayın kapanacak. Belki orada yayın açarız.